Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Günün önemli gelişmelerinin kısa özetiyle sizlerleyiz. Yüksek Seçim Kurulu Başkanı Ahmet Yener, yirmi sekiz Mayıs'ta Cumhurbaşkanı seçilen Recep Tayyip Erdoğan'ın mazbatasını Meclis Başkanı Mustafa Şentop'a sundu. Öte yandan Cumhurbaşkanı seçimi kesin sonuçları resmi gazetede yayımlandı. Yayımlanan sonuçlara göre Recep Tayyip Erdoğan yirmi yedi milyon sekiz yüz otuz dört bin beş yüz seksen dokuz oyla yeniden Cumhurbaşkanı seçildi. Recep Tayyip Erdoğan'ın rakibi Kemal Kılıçdaroğlu ise yirmi beş milyon beş yüz dört bin yedi yüz yirmi dört oy aldı. yirmi sekiz Mayıs'ta gerçekleştirilen seçimlere katılım oranı yüzde seksen dört nokta on beş oldu ve elli dört milyon yirmi üç bin altı yüz bir vatandaş oy kullandı. Kullanılan oyların altı yüz seksen dört bin iki yüz seksen sekizi geçersiz sayıldı. NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg, Cumhurbaşkanı seçimi ve yirmi sekizinci dönem milletvekili seçiminin bitmesiyle Türkiye ile İsveç'in üyeliği konusunda diyaloğu yeniden başlatmak istediğini söyledi. İsveç'in üyeliğiyle ilgili bir soru üzerine Stoltenberg, İsveç'i üyeliğe davet etme kararı aldığımızdan beri Ankara'daki siyasi liderlerle yakın ve sürekli temas halindeyim. Düzenli olarak da toplanan bir kalıcı mekanizmaya sahibiz. Türkiye'de bir seçim dönemi yaşandı, temaslar bu süreçte pek yakın ve yoğun değildi ama artık seçim bittiğine göre, diyaloğu ve süreci yeniden başlatmanın önemli olduğunu düşünüyorum, diye konuştu. on dört yirmi sekiz Mayıs seçimleri sürecinde C H P, sahte ve şişirilmiş hesaplar ile seçmeni yanıltma peşine düştü. Milli iradeyi etkilemeye çalışan C H P sosyal medya üzerinden adeta bir troll ordusu oluşturdu. Birçok sosyal medya kullanıcısının bile ulaşamadığı izlenme sayısına C H P sahte oyunlarla izlenmiş süsü verdi. Gerçek Twitter'ın istatistikleriyle ortaya çıktı. Türkiye'de toplam Twitter kullanıcısı on sekiz milyon iken C H P'nin gönderilerinin yüz on milyon etkileşim alması gerçeği gözler önüne serdi. İncelemede tweet'i beğenen hesapların açılış tarihleri, takipçi sayıları, kullanıcı adları, profil resimleri, beğeni miktarları ve beğendikleri figürler analiz edildi. Tweet'i beğenen hesapların açılış tarihleri incelendiğinde hesapların yüzde yetmişinin iki bin yirmi ve sonrasında, yüzde yirmisinin ise iki bin yirmi üç yılında açıldığını gözlemlendi. iki bin yirmi yılından önce açılan hesapların miktarının ise sadece yüzde otuz olduğu görüldü.
Katarlı ve Bangladeşli şirketler sıvılaştırılmış doğal gaz satış ve tedarik anlaşmasını imzaladı. on beş yıllık bu anlaşma ile Bangladeş limanlarına yıllık bir virgül sekiz milyon ton sıvılaştırılmış doğalgazın teslim edilecek. Haberde, Katar'ın söz konusu anlaşmayla Güney Asya bölgesindeki ortaklıklarını L N G ile güçlendirdiğine vurgu yapıldı. Enerji İşlerinden Sorumlu Devlet Bakanı ve Katar Enerji Kurumu Yönetim Kurulu Başkanı Saad bin Şeride El-Kabi, Doha'da gerçekleşen imza töreninde kendilerinin Bangladeş için en büyük L N G tedarikçisi olduklarını söyledi. Kabi, Katar'dan Bangladeş'e yıllık üç virgül beş milyon ton L N G ihraç ettiklerine işaret etti. yirmi sekiz Mayıs'taki seçim yenilgisinin ardından genel başkanlığı bırakması tartışılan C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, M Y K ve parti meclisi toplantılarından sonra istifa edip etmeyeceği konusunda karar vereceğini açıkladı. Kılıçdaroğlu, C H P çok köklü bir parti. C H P'de her düşünce rahatlıkla dillendirilir, tartışılır ve bu süreç sonunda partinin yetkili kuralları karar verir. Şimdi bu süreci yaşıyoruz. M Y K'da, parti meclisinde incelemeler, değerlendirmeler, tartışmalar yapılacak ve hep birlikte karar vereceğiz ve kamuoyuyla paylaşacağız, ifadelerini kullandı. Parti içinde en çok tartışılan konulardan biri de İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun değişim çağrısı. Kılıçdaroğlu, İ B B Başkanı ile arasında gerginlik olup olmadığı yönündeki soruya şu cevabı verdi. Hiçbir bir sorun yok. Hiçbir gerginlik yok. Hep birlikte konuşup, değerlendirip yol haritamızı belirleyeceğiz. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın zaferinin Türkiye'nin Arap dünyasıyla ilişkilerini derinleştireceği görüşünde bulunan uzmanlar Türkiye-Mısır ilişkilerinin geleceğine dair, ikili ilişkilerde, ticaret ve yatırıma ek olarak, Libya dosyasına, Doğu Akdeniz meselesi ile muhtemel sınırların çizilmesine odaklanılacak değerlendirmesinde bulundu. Uzmanlar, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın seçimdeki başarısının, Türkiye ile Arap ülkeleri arasındaki ilişkiyi ekonomi ve yatırımlar üzerinden daha geniş ve kapsamlı ufuklara taşıyacağını öngörüyor. Bulunan uzmanlar, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yeniden seçilmesiyle Türkiye ve Arap ülkeleri arasındaki olumlu ilişkilerin geleceğini değerlendirdi. Türkiye-Mısır yakınlaşmasında da gelecek dönemde gelişmeye tanık olunacağını öngören Avcıoğlu, bu iki büyük ülke, Orta Doğu'da önemli, ilgili oldukları dosyalarda Türkiye ile Mısır arasındaki ilişkilerde yeni ufuklar açılmasına büyük katkı sağlıyor, dedi.
Türkiye'nin sağlık sistemini eleştirip Almanya'yı övenler bu habere dikkat. Almanya Sağlık Bakanı Karl Lauterbach, ülkede planlanan hastane reformunun yapılmaması halinde hastanelerin yüzde yirmi beşinin kapanabileceği uyarısında bulundu. Lauterbach, Alman Bild gazetesine verdiği röportajda, ülkede planlanan tartışmalı hastane reformunun, yapı ve finansal olarak zor durumda olan birçok hastanenin hayatta kalmasını sağlayacağını kaydetti. Alman sağlık sistemi için söz konusu reformun aciliyetini vurgulayan Lauterbach, hastanelerde kontrolsüz bir iflasın başlangıcındayız. Reform olmadan hastanelerin yüzde yirmi beşi muhtemelen iflas edecek, ifadelerini kullandı. Covid on dokuz salgını, çoğu ülkede olduğu gibi Almanya'da da sağlık hizmetleri, çalışanlar ve hastaneler üzerinde büyük bir baskı oluşturmuştu. Bu baskı, Rusya-Ukrayna savaşı sonrası ortaya çıkan enerji kriziyle daha da arttı. Almanya'daki bin dokuz yüz hastanenin yüzde altmışı büyük mali sorunlarla karşı karşıya bulunuyor. Hastanelerdeki ekipmanların eski olmasından, personel eksikliğinden, acil servislerde bekleme sürelerinin çok uzun olmasından, tedavi kalitesinin gittikçe düşmesinden ve çok fazla olan bürokrasiden şikayet ediliyor. Anadolu Ajansı, Cumhurbaşkanlığı ilk tur seçimlerinin yapıldığı on dört Mayıs gecesi, biz öndeyiz. Anadolu Ajansı'na aldanmayın, onlar yalancı insanlardır, diyerek ajansı suçlayan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu aleyhine yüz bin liralık manevi tazminat davası açtı. Dilekçede dikkat çeken diğer unsur Anadolu Ajansı çalışanlarının seçim günü karşı karşıya kaldığı saldırılar oldu. İmamoğlu'nun gerçek dışı ve provokatif söylemleri nedeniyle sahada görev yapan Anadolu Ajansı çalışanlarının töhmet altında kaldığı vurgulanan dilekçede, İ B B Başkanı'nın açıklamaları üzerine sandık başında veri toplayan bazı Anadolu Ajansı çalışanlarının sözlü ve fiili saldırıya uğradığı ifade edildi. Ajans avukatlarının mahkemeye sunduğu dilekçede, İmamoğlu'nun Anadolu Ajansı hakkındaki açıklamalarıyla toplumsal bir dezenformasyona yol açtığı belirtildi. Ekrem İmamoğlu seçim gecesi oy sayımı sürerken kameraların karşısına geçerek "öndeyiz" açıklaması yapmış ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın önde göründüğü Anadolu Ajansı'nı yalan söylemekle suçlamıştı.